Bu kış mercimek çorbası fena zamlanacak. Gençler merco diyor. Bu kış mercoya ciddi zam gelecek. Şu anda bir tas mercimek çorbası 70 ila 100 liraya içilebiliyor restoranlarda ama zam gelmesi bekleniyor. Çünkü Türkiye'de kuraklık nedeniyle mercimek hasadı %16 gibi ciddi bir oranda düştü. Bu yıl hasadın 340 bin ton olması bekleniyor. Türkiye'nin iç tüketimi 455 bin ton civarında, kişi başına 5,5 kilo yılda mercimek tüketiyoruz. Yani ürettiğimiz tükettiğimize yetmiyor. 100 bin tonu aşkın açık oluştu. Bir de ciddi miktarda mercimeği ithal ediyoruz, işliyoruz ve ihraç ediyoruz bölge ülkelere ama ürettiğiniz zaman yüzlerce insan kazanıyor. Alıp sattığınız zaman sadece birkaç kişi kazanıyor. Şu anda Türkiye'de maalesef bu yaşanıyor. Son 20 yılda Türkiye'de mercimek ekilen alanlar yarı yarıya azaldı. İthalatımız ise patladı. Kanadalı çiftçiler ellerini ovuşturuyorlar. Bu yıl mercimek ithalatında 1 milyar dolara dayanacağız gibi görünüyor.